Merhaba. <clears throat> on iki Aralık iki bin yirmi iki Pazartesi günü için hafta başı arkadaşlar üç karşılaşma seçtim. Sizlerle paylaşmak istiyorum. Videolarıma gösterdiğiniz ilgiden dolayı minnettarım. Teşekkür ederim. Videoyu izledikten sonra arkadaşlar bir beğeni atarsanız sevinirim. Epey bir maç var arkadaşlar. Hollanda Ligi falan var ama <clears throat> Zwolle falan oran düşük olduğu için vermedim arkadaşlar. Gol atamayan bir de sonlarda olan bir Helmond arkadaşlar. Brescia maçı var. Parma. Yani şöyle baktım karşılık gol var gibi duruyor. Parma'nın Cosenza maçına şöyle bir baktım. Pardon, Brescia'nın <clears throat> muhteşem oynadı ama son dakikada pena son dakikada ya beraberliği kurtardı. Evet, son dakikalarda arkadaşlar. Futbol böyle arkadaşlar. İstediğin kadar bastır. Gol atamadı mı? Dün İngiltere arkadaşlar nasıl oynadığını biliyoruz. Gol. Futbolun meyvesi gol arkadaşlar. Gol atan kazanıyor. Değerli dostlar. <clears throat> Valla bu ara birden iki, ikiden bire birazcık ara vereceğim arkadaşlar. ikiden sıfıra bilmem neye. Bir ara lige kadar bir ara vereyim dedim. Benim de artık beyin böyle arkadaşlar birden iki, ikiden bir bir yerde duruyor arkadaşlar artık. Mura, Slovenya Ligi. Domzale hafta içi iki sıfır Domzale aldı. Onu oynamıştım arkadaşlar. iki sıfır herhalde ya. Bakalım. Ha, iki bir almış. Artık bunların oranları da oran değil arkadaşlar. Bunlar da acayip oranlar hala şeyde kafam. Nedir o? Bu F S C B'nin kupa maçında yani beş yetmiş beş oran. Hala kafam orada ya. Ben yakaladım gerçi de. Değerli dostlar yani artık bu oranlarda pek sağlıklı olmadığını düşünüyorum yani. bir seksen dörde iki yetmiş bir oranlar verilmiş arkadaşlar. Mura otuz bir puan. Değerli dostlar. Burada Olimpik Ljubljana başı almış gitmiş arkadaşlar. kırk beş puan. Koper var arkasından. otuz beş puan. Koper de yenildi mi? Bana mı öyle geliyor ya? bir sıfır almış. <clears throat> Burada bir takım yenildi arkadaşlar, hangisi? Mura'da yani ikisi de otuz bir yirmi dört, otuza yirmi dört. Atan yiyen görüntü on dokuzda arkadaşlar. Şöyle karşılaştırma, Mura Olimpik liderle berabere kalıyor arkadaşlar. İkinciyle berabere kalıyor bakın.
Domzale'de son iki maç kazanıyor. Hazırlık maçı oynuyor. Sturm Graz'a yeniliyor. Lidere yeniliyor. Arkadaşlar karşılıklı gol var diyoruz. Zor maç. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi yenerse otuz bir, yenerse otuz dört. Öyle kolay bir maç değil değerli dostlar. Ben her iki takımın da gol atacağını düşünüyorum. Üst en fazla üç gol olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Bu maçta. En fazla farklı sitede oynayanlar bir sıfır üç buçuk alt deneyin arkadaşlar. Farklı sitede oynayanlar bir sıfır üç buçuk alt deneyin. Karşı iki buçuk üstü riski arkadaşlar. Murat Domzale. Bakalım şansımız yanımızda olsun. Karşı gol var dedik arkadaşlar. Pendik Sakarya P T T ligimiz bir altmış yedi üç kırk altı. Bir, bir kere Pendik'in oynadığı futbolu falan ben çok beğeniyorum. Sakarya da iyi arkadaşlar. Güzel bir maç olacağını da düşünüyorum. Pendik yenerse yirmi dokuz. <clears throat> Sakarya'da yirmi iki yenerse yirmi beş arkadaşlar. Yani şöyle ilk yedinin, ilk ikinin çıktığı iki dört yedinciye kadar da playoff oynadığı bir sistem arkadaşlar. yirmi iki. Bolu'da berabere kaldı yanılmıyorsam. Bu bence iki iki idi arkadaşlar ben yayına başlarken. Yani öyle kolay maç yok arkadaşlar. Samsun'un başımıza neler getirdiğini biliyorsunuz. ikiden sıfır, ikiden bir attık. birden sıfır, birden iki de atmıştık arkadaşlar. ikiden sıfır geldi son dakikada Samsun. E, bura P T T Ligi arkadaşlar. Ben seviyorum ya. Böyle sürpriz oyna-, oynadığım için değerli dostlar takılıyor mutlaka. Orada bir şeyler aldık arkadaşlar. Ağır mesela handikap görülüyordu. Jeton, jeton bazen geç düşüyor arkadaşlar. Pendik Sakarya karşılık gol var diyoruz arkadaşlar. Vallahi bu üst olacağını düşünüyorum değerli dostlar. Ama ortada gibi maç arkadaşlar. Pendik'in oynadığı futbolu beğeniyorum ama buna P T T arkadaşlar. P T T liginde böyle kesin net arkadaşlar konuşmak o kadar zor ki. Yani çok zor. Neyin ne olduğu olacak. Mesela yayına girmeden önce arkadaşım bir sıfır çifte şans üç buçuk altına Bolu'dan bir araba parası kaybettik. Kuponu gördüm arkadaşlar. üç buçuk alttan. Maç iki iki bitiyor. Değerli dostlar. Yani bura P T T arkadaşlar. O yüzden taraftan kaçırıyorum. Ben her iki takımın da gol atacağını, üst olacağını düşünüyorum.
İkinci maçımız da bu. Üçüncü maçımız meşhur arkadaşlar Portekiz Kupa. Vallahi arkadaşlar keşke her maç böyle olsa. birden sıfır, ikiden sıfır, birden iki, ikiden bir havada uçuyor. Gerçi son iki maçta olmadı. İnşallah bunda bir şey olur. iki elli bir, iki on bir oranlar arkadaşlar. iki elli bir, iki on. Boavista altı, Guimarães iki, dört iki, iki gol atıp iki gol yemiş. Maşallah. Belenensesimiz zaten belli. Atan yiyen arkadaşlar. Atan yiyen. Guimarães'in Belenenses'le oynadığı maç. Sıfırdan sıfır bitmiş. Valla kırk beşte iki iki. Ha, bunu vermiştik zaten. Karşı gol var demiştik arkadaşlar. Belenenses atan. Neyin nesi ben de anlamadım. Yıllarca da oynadım. Şu anda da sıfır sıfır bu lig maçı yanılmıyorsam. Bir bakalım. Bizim WhatsApp'ta arkadaşlar kupon yapıyor. Birbirlerine atıyorlar. Değerli dostlar. Karşılıklı gol var diyorum arkadaşlar. Karşılıklı gol var. Şöyle bir ilk yarı sıfır beşe inelim arkadaşlar. Birinci yarı ev sahibi iki sıfır sekiz. Birinci yarı deplasman sıfır nokta beş. Büyük bir ihtimalle ilk yarı ev sıfır beş arkadaşlar. iki sıfır sekizler. Bazı şeyleri anlatmayacaktım ama bazı şeyleri de anlatayım arkadaşlar. Birinci yarı ev. İlk yarı da bire daha yakın arkadaşlar. İlk yarı bire daha yakın ama ben bu iki yetmiş oranın geldiğini çok gördüm arkadaşlar. Onu söyleyeyim ama ilk yarı bir, sıfır beş. Boavista sıfır beş arkadaşlar. birden sıfıra bakalım. on üç yetmiş evet. Ya birden sıfır ya ikiden sıfır arkadaşlar. Karşılıklı gol var diyoruz. Ya birden sıfır ya ikiden sıfır arkadaşlar. Üçüncü maçımız da bu. Diyor, şöyle bir valla Sunderland West Bromwich'i verecektim arkadaşlar. Son anda vazgeçtim. Bu West'in de hocası değişti. Değerli dostlar şöyle oranlardan bir bakalım. yedi kırk dokuz, sekiz kırk, beş otuz bir, dört elli bir diyor oranlar arkadaşlar ya. on on beş, bir diyor. Şöyle bir tekrar bakalım. Yarı sıfır beş. Oradan iyi çözüyoruz arkadaşlar. Oradan artık genelde buradan çözüyorum. Evet, birinci yarı Sunderland sıfır beş diyor arkadaşlar. Birinci yarı Sunderland sıfır beş diyor. İlk yarı bir olur mu? Ona bakalım. Yarı üç on dört. bire daha yakın. Yine aynısı bakın arkadaşlar. Öbürüyle. birden sıfır, ikiden sıfır, on dört on, evet arkadaşlar. Sunderland West Bromwich karşılıklı gol var olur arkadaşlar. birden sıfır, ikiden sıfır. Bu maçta gösteren o. Yine aynısı gibi. Vallahi arkadaşlar sevmiyorum artık, tiksindim ya bu İspanya Ligi'nden.
Cidden yani şu ilk yarı sıfır beşine bir bakalım arkadaşlar. Bunu da iki otuz bir, iki on beş, ilk yarı iki diyor. Levante önde ikiden sıfır arkadaşlar. Bu da onu gösteriyor. Karşılık gol var gösteriyor. Fazla yeter arkadaşlar. Kafanızda karıştırmayın. Zwollle'de oran yok. Bu kadar yeter arkadaşlar. Breska, hadi Breska'yı da diyeyim ya. Ve hoşuma da gitti yani arkadaşlar. Yani ikiden sıfır, birden sıfır hiç oynamayacaktım ama Levante ikiden sıfır, Sunderland birden sıfır bir kombin yapacağım. Hemen videoyu kapattıktan sonra bir ufak bir miktar atacağım arkadaşlar. Yarına bir bakalım. Yani salıya, pazar gününden çekiyorum. Arjantin, Hırvatistan bir bakalım arkadaşlar. Vay maşallah. Maşallah. Maşallah abi. bir yirmi üç oran verilmiş. Portekiz Kupası güzel. Güzel. Buralarda evet. İngiltere E F L bilmem ne. Ulusal Ligi. Buralarda maç çıkartacağız arkadaşlar. Tamam. Kupon yaparız. Bugüne dönelim arkadaşlar. Şöyle bir bakalım pazara. Çıkalım. Girebilirsek Allah'ın izniyle dur bakalım. Hadi oğlum. Gir de şu yayını da kapatalım. dört yüz gigabayt arkadaşlar fiber hızında. Arkadaşlar fiber hızında. Ve benden başka da kullanan yok. Hadi mobil veriyi de açalım. Bir gir de olay bağla. Vallahi arkadaşlar girdiğime pişman oldum. Saatimiz on elli beş. Saatimiz uygun. Bir güne bir bakalım arkadaşlar. Hadi oğlum ya. Allah Allah. on iki. Üf. Onuna giriyor, on üçüne giriyor. Anlaşıldı abi. Böyle gireceğiz arkadaşlar. Başka yapacak bir şey yok. Bugüne bakıp çıkalım. Hadi oğlum. Allah Allah. Şu fiberi kapat.
Lan bir şey çektik. Rezil olduk ya. Kusura bakmayın arkadaşlar ya. <clears throat> Allah Allah. Hadi oğlum bir gir ya. Hollanda ikiye bakacağım arkadaşlar ya. Bir Verno maçına bir veren var da benim kafaya takıldı o. Ben de o maçın iki olacağını düşünüyorum. Maastricht'le mi oynuyor acaba? Giremeyeceğiz arkadaşlar. Vallahi giremeyeceğiz ya. Yok böyle bir şey ya. Yok. Arkadaşlar gününüz mutlu geçsin. Özür diliyorum hepinizden. Kusura bakmayın. Değerli dostlar. Maalesef girmiyor. Mutlu bir pazartesi günü diliyorum sevdiklerinizle, dostlarınızla. Hoşça, dostça kalın arkadaşlar.